Evet arkadaşlar, Renault'un mini aracı hazır gelmişken sizlere bu aracı da göstermek istedim. İki kişilik, fiyatını göstereyim. Yani yüz yetmiş dokuz dokuz yüz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen bin lira. Sizlerin sesini duyuyor gibiyim. Sedan araç parası. Biraz önce Megane'ın iki yüz dokuz bin liraya aracını konuştuk. Şimdi bu aracı da yüz seksen bin lira oluşu. Yani ben bunun videolarını izlemiştim. Kullananlar çok memnun. Uzun yol yapıyorlar. Ama fiyat bana da biraz yüksek geldi. Biraz değil de hatta.
Bireysel yüz yirmi bin lira çıkar. Yüz yirmi bin lira kullandırabiliriz. Maksimum kırk sekiz ay vade oldu.
Hocam bu yeni mini aracınız, yani bunu uza, uzun yola kadar kullanıyorlar. YouTube'da videolarını gördüm.
Ee, genelde hani bizim de gördüğümüz kadarıyla e, kurumsal şirketler ve e, birkaç zabıta ekibi kullanıyor.
Hı hı.
Böyle güvenlik şirketleri falan kullanıyor.
Hı hı.
E, uzun yolda da tabii kullanılabilir. Ama aracın esas kullanımı günlük şehir hayatında e, portatif bir çözüm sunması.
Kul Aynen öyle. Ee, ya da işte çiftlik gibi tarzı yerlerde değil mi? Böyle daha büyük işletmelerde.
Tabii büyük işletmelerde, büyük fabrikalarda, evet.
Ama yani fiyatı, sedan araba fiyatı biraz fiyatta, yani belki çok çok kaliteli, çok çok kullanışlı ama biraz fiyatı pahalı geldi bana. yüz seksen bin lira.
Yani şu anda
Biraz önce Megane'a baktık, iki yüz on bin liraydı.
yüz elli bin lira bandına kadar iniyor bu aracın fiyatı.
yüz elli bin liraya kadar iniyor.
Evet. Tam elektrikli.
Tam elektrikli, iki kişilik arkadaşlar.
Evet. Evet, iki kişilik.
Yani bakmayın şöyle tek koltuk olduğuna. Arkadaki aksam kalkıyor. O da oraya da bir kişi oturabiliyor. Portatif bir sistem yapmışlar orada. Ben de YouTube'dan videosunu izlemiştim. Oradan görmüştüm. Renault'un mini aracı. yüz elli bin liraya kadar iniyormuş yalnız. Tekrar altını çizeyim. Ben etiketini sizlere gösterdim. yüz seksen bin lira fiyatı vardı.
Şöyle göstermiş olduk.